Merhaba. Bugün sizlere Project Hospital adlı bir oyun hakkında bilgi vereceğim. Bu oyun, kendi hastanenizi yönetmenizi ve tedavi etmenizi sağlayan bir simülasyon oyunudur. Oyunda birçok farklı hastalık ve durumla karşılaşacak ve bunları tedavi etmek için doktorlar, hemşireler ve diğer sağlık çalışanlarını işe alacaksınız. Hastaların doğru teşhis edilmesi ve uygun tedavi yöntemlerinin uygulanması da sizin sorumluluğunuzda olacak. Ayrıca, hastane personelinin eğitimine de önem vermeniz gerekecek. Onları daha iyi hale getirmek için eğitim programlarına katılmalarını sağlayabilirsiniz. Projede hastane, gerçekçi bir hastane simülasyonu sunuyor ve her detay düşünülerek tasarlanmış. Grafikleri ve sesleri de oldukça başarılı. Bu oyunu sevenler, gerçek bir hastanede çalışıyormuş gibi hissedecekler. Umarım bu kısa video, Project Hospital hakkında size daha fazla bilgi edinmenizi sağlamıştır. Teşekkürler.